דייגים, ומעל שכפים חגים, בחלון שם נערה עץ בעיניה.
Hadi herkese başarılar.
אהובך יצא לדרך, לא חזר עם בוא הערב, ואיתך עלמה חיוורת, עיר נשימתה עוצרת. פני הוא נשק לך והלך, פני מלאך, את יפה כל כך. פני מלאך, הוא נשק לך והלך, היי מלאך, שוב נא אל תשכח.
Ama Nisa da var ya. Hiç sıkıntı yok.
רק בזהירות חברים. אלא
Oo. Ne iştir bu kadar ya, sert vurmalar. Eridi, eridi. Katot var ya, fena eridi.
הפנים שבחלון, כמו תמונה בסרט, מסביב רק שקט טס, ובאופק עוד מפרש, והלב בהיחבא, רק יוצא אליה. אהובך יצא לדרך, לא חזר עם בוא הערב, ואיתך עלמה חיוורת, עיר נשימתה עוצרת. פני נשק לך והלך, פני מלאך, את יפה כל כך, פני מלאך, הוא נשק לך והלך, היי מלאך, שוב נא אל תשכח.
Aa durdu. Benim çar durdu. Hayda Saber. Saber. Ah Saber.
אלא ניסה אלא
Saber geldi Saber. Saber gelmeseydi iyiydi.
שיהיו רק שמחות בעזרת השם.
Şimdi benim anlamadığım alta solaya kim bakıyor?
שירה
פני מלאך, הוא נשק לך והלך, פני מלאך, את יפה כל כך, פני מלאך, הוא נשק לך והלך, היי מלאך, שוב נא אל תשכח.
Nasıl bir iştir ya? Ya hız botu almış. Güzel. Bırak gelsin, biraz sakin oynayalım. Ba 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 ba. Sen çık, sen çık, sen çık. Sen çık. Beni düşünme, sen çık. Tamam. Sıkıntı değil.
איך החיוך שלך אותי שוב משגע, והריקוד איתך היה כל כך סוער, ליבי פעם ואת אמרת אתה לא
Ya keşke çıksaydın ya. Boş ölmeseydin kanka. Biraz kasalım. Her türlü bunu alırız. Karina ne yapsın Fena.
אני נוסע מקווה לא לאחר,
Ne?
לחיבוק ילדונת, נשיקה וכתובת, כל צחוקך אני שומע, כבר מתגעגע.
Neyi? Ulan.
ילדונת, נשיקה וכתובת, כל צחוקך אני שומע, כבר מתגעגע.
Şarjda şey yapıyorum diye öldüm ya. Boşa öldüm. Boşa öldüm. Şarjı veriyordum da o arada öldüm. Neyse, sıkıntı değil.
אני חוזר שוב אל העיר וכבר שומע שאת רוקדת עם אחר וזה כואב.
Bana gel, bana gel. Çık oradan Karina, bak seni çok kötü sıkıştırıyorlar.
אני רציתי לך לקטוף את הירח, בחלומות שלי בניתי לנו כן.
Onlar belli yani. Şey yapacaklar, baskılı oynuyorlar. Belli belli. Sıkıntı.
לחיבוק ילדונת, נשיקה וכתובת, כל צחוקך אני שומע, כבר מתגעגע.
Ya nasıl bir iştir ya.
תני ילדונת, נשיקה וכתובת, כל צחוקך אני שומע, כבר מתגעגע.
Melisa geliyor size.
Aman aman.
לחיבוק ילדונת, נשיקה וכתובת, כל צחוקך אני שומע, כבר מתגעגע. תני ילדונת, נשיקה וכתובת, כל צחוקך אני שומע, כבר מתגעגע, כבר מתגעגע, כבר מתגעגע.
Ben bu Melisa'yı bir kendimden geçireceğim şimdi de.
גבירותיי רבותיי, קהל נכבד,
Saberim, sen nereye hayırdır, nereye nereye?
אני אודה לכולם. אתם יודעים, זה בדרך כלל סוף ההופעה, כאילו אני הולך ואני כאילו חוזר להדרן, אתם תוותרו לי הערב, תוותרו לי הערב, אין לי כוח ללכת ולחזור.
Biri gitti. Tamamdır. Kaplumbağa ne dersiniz kaplumbağa?
אני רוצה לסיים את הערב, רבותיי, נפלא, בשיר שהוא דווקא לא שלי, אבל אני מאוד מאוד אוהב את השיר, אני בטוח שכולכם אוהבים, חבל שהוא לא שלי.
Arkadaşlar kaplumbağa. Bir destek verin bak, Saber burada kaplumbağa kesiyor. Kesti. Kesmedi. Kesiyor. Ya yardım. Aha, bu kadar basit. Adamlar kaplumbağayı takip ediyor. Bizimkiler. Oo. Yani ben yok abi ya, yok. Boşuna oyun oynuyoruz arkadaşlar. Gerçekten boşuna oyun oynuyoruz. Boşuna da YouTube çekiyorum ben. Ya Emre, hani ben de indim aşağı. En azından kaplumbağayı alabilirdik. Kulemiz de gitti.
Kaç. Dikkat et Melisa'ya, dikkat et. Bak Melisa var burada bir yerde. Dikkat et Karina bak. Arkan dolu. Melisa da uzamış gitmiş ya. Durmamış. Katot'a gidiyorum. Adamlardan kule açamadık henüz ya. Şimdi oraya gitsem Melisa kule açacak. Belli yani. Karina dikkatli oyna. Ya Melisa geliyor. Kule açacak. İyicene şey olduk ya. Oyunu çok saldık şu an. Açtı mı kulemizi? Açtı kulemizi. Lanet olsun ya. Bir bırakmamız nelere sebep ya. Şuraya bak. Kaplumbağa alamadık ya. Kaplumbağa. Bekle geliyorum. Ben de geliyorum. Gir sen gir, geliyorum. Ama bak Melisa var orada bir yerde. Oh, Saber de gelmiş. Anasını sattımının Saber'i. Katot da geldi. Anamızı dinimizi ağlatıyorlar. Katot'a bir iki tane vur düşüyor. Ah be. Biz bu el var ya. Biz bu el bilmiyorum ya. Sıkıntı. Gerçekten sıkıntı. Alırız alırız da zorlanırız diye düşünüyorum artık ya. Baksana. Adamlar coştu yani. Benim Layla da arada bir duruyor ya. Anlamadım gitti bu iş. Girme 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 bak. Pusuya düşürüyorlar. Girme. Nanam gel geri. Bak görüyor musun bak. Adamlar nasıl minyon takip ediyor bak. Nasıl minyon takip ediyorlar. Bizimkiler düşecek bak. Hata yapıyorlar. Katot da mı geldi? Geldi. Olmadı. Gelsin bırak gelsin. Melisa da geliyor.
Sıkı tutuyorlar bak, alanı sıkı tutuyorlar. Alanı sıkı tutuyorlar. Katot nerede? Katot'u göremedim ben. Bu şey açmış ya. Oha! Yok artık. Bu ne vurdu bana böyle ya? Nasıl vurdu o kadar ya? Tekle şunu ya. O da gitti. Yok abi yok. Ben artık yıldım ya, yıldım. Oyundan yılmaya başlıyorum artık. Yani nedir bu kadar yani? Nedir ya? Ürün oynansın diye bu kadar damage arttırılmaz ya. Saber mi? Gelsin Saber, anasını satayım Saber. Beklerim onu. Bu kadar. Eridi mi eridi. Ha, Lord da geliyor. Büyük ihtimal Lord da gelecekler. Kestek. Lord ezerek geliyor. Geliyorlar. Gelen Katot. Katotmuş aslanım benim. Eridi Katot. Of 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 of. İyi kurtardık. Bu bıçaklarını. Bana mı zıplamaya çalışıyor ne? Birine vurdum ama sağlam. Tamam, birini aldık herhalde. Bak Melisa'ya gidiyorum ben, tamam mı? Melisa altta. Eritti kuleyi, eritti. Manyak patlatıyor. Kedi fırlat, kedi fırlat. Kedi olsaydı onu alırdım.
Çok dağınık geziyorlar. O Melisa'yı düz vuruşta yerim de. Sürekli minyon sürüyor bak, sürekli. Sakin oynamamız lazım. Sakin. Kufra. Ne durum? Anasını satayım, düştük. Bana destek, bana destek. Kufra, ah, alamadım. Çıkın arkadaşlar. Düşmeyin. Dörtledik mi? Tamam, yürü yürü yürü. Lord'a. Lord'a, Lord'a, hemen Lord'a gidelim. Beyler Lord'a. Melisa da düşmüş zaten. Lord'a destek verin. Ryzen var, dikkat edin. Kedi fırlat oraya, kedi. Kedi fırlat oraya, gelmesin. Lord'a vurun bir iki tane de düşsün anasını satayım. Tamam, Lord'umuz tamam, güzel. Biz de çekilin. Çekilin lütfen. Lord'la hareket edeceğiz. Ön minyon gitme tamamdır işte. Bir ev alayım. Ya Kufra ne yapıyorsun? Öleceksin Kufram. Niye çıkmadın sen ya geri? Boşa öldü. Boşa öldü. Tamam. Şansımıza ne diyeyim işte. Kufra sen olmayınca şimdi nasıl yürüteceğiz ya? Boşa gitti Lord. Ha, Saber geliyor. Saber de ormanda. Harbi ormanda. Dikkat et. Oradalar. Hepsi orada. Ne dedim? Anasını satayım, hepsi orada. Çık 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 çık. Çık. Boşa kesmiş olduk. Boşa. Boşa kestik. Dur şu şeyi değiştireyim. İtemleri değiştireyim ben. Şey çıkayım. Avcımı çıkayım. Bunu çıkayım. Tamam. Tamam. Girme. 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 Bak düşme. %100 düşme var. Mecbur saldıracak o. Mecbur.
Cyclop gitme. Cyclop bak aradan yersin. Onlar mecbur saldıracak. Ya içeride tutacaklar bizi Lord'u almak için. Ya da kendileri bilir. Gelsin zıplasın. Aha, Saber'i gördü. Şeyimiz yok değil mi? Yok.
Ніч яка місячна зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Ніч яка місячна зоряна ясная, вийди, коханая, вийди, коханая.
Geliyor.
Ніч яка місячна зоряна
Çok ayrı girdiniz. Bak düşme yüzde olabilir. Bekleyin. Birini bir düşürebilsek zaten onların hepsi geri çıkacaktır. Saber açmış. Tamam, biri gitti sanırım. Bana geliyor. Allah'ın belası bana geldi. Oh, birini aldık. Tamam, Lord bizde demektir. Geliyoruz, dayan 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 dayan. Koş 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 nanam koş. Bizimkiler ölmesin. Cyclop bana doğru gel. Cyclop ölme. Bana doğru gel. Helal be. Lord'u hadi. Lord'u aldığımız gibi girelim. Cyclop ne durum? Manyak attı. Helal be sana. Sen ilerle biz şey... Tamamdır, ben B attım. Lord'la birlikte girelim artık içeri. Cyclop gitti. Gitme gitme gitme. Ah be, ne olur gitmeseydin sen. Hadi bakalım, kazamız mübarek olsun. Çok sıkı bir maç. Aha Saber. Nerede o? Küt gider. Gel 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 gel. Lord'u yine serbest bıraktık bak. Dikkatli oynayalım. Girdi mi içeri? Girdiyse tamam. Aha atladı. Atlasın istediği kadar, o bizde. Jav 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 jav. Dikkat edin.
Gelenler var. Gelenler var. Dikkat edin. Destek, destek verin arkadaşlar. Alalım şu. Neyse. Kimse gelmedi. Ya alabilirdik bak, ikisi ölü. Kufralar ölü arkadaşlar. Biraz can çekmem lazım benim. Hadi kitle orayı. Kitle orayı. Geldi. Saber geldi. Adamlar doğmadan almamız lazım. Gel. Tamam. Aha gittik. Geçmiş olsun. Ya nasıl bir hata yaptık abi orada ya? Neden öyle hata yaptık ki? Neden? Neden? Hadi nana. Tamam. Tamam. Sürdür sürdür. İkinci lord'u alacağız herhalde. Ben şu itemi satıp tekrarlamaya çıkayım. Dur şimdi. Tekrarlama. Şunu da satıp daha farklı bir şey çıkmam lazım. Şunu çıkayım. Nana ölme, Nana ne olur ölme, Nana ne olur ölme. Ölme. O Lord'u bizim almamız lazım. Lord'u bizim almamız lazım. Melisa ah. Bekle, beni de bekleyin. Geliyorum. Geliyorum. Aradan giriyorum. Karinam. Yapıştırdım ultimi. Attı. Kufra orada. Tamam, hepsine girdim. Bana destek verirseniz hepsini aldım. Arkam gitti ya. Ya abi. Tam itemi çıktım, öldüm ben ya. Abi biraz bekleseydiniz keşke ya. Biraz ya. Biraz fazla bir şey istemiyorum. Biraz ya. Biraz neden beklemediniz? Tamam, Lord bizde mi? Tamam, şükür. Ama o da doğarsa tabii. Doğdu. Savunmayı güzel tutabilirseniz tamamdır. Tamam. Hadi inşallah doğmamız lazım bizim. Bir doğarsak var ya, inleteceğiz onları. Hadi hayırlısı.
Ha gitti. Süper. Yemin ediyorum süpersiniz var ki ya. İki cüce yürütüyor. Resmen yürütüyor maçı ya. Tamam, biz de doğduk. Hadi hayırlısı inşallah. Hadi bakalım. Şimdi görelim. Şunu ben bir alayım. Şunu aldığım gibi sizdeyim. Bekle. Şunu ben aldım Emre. Sen de maviyi al, hadi gidelim. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum. Az kaldı yolum. Az kaldı, az kaldı. Ölme. Tamam. 4, 5. Süper. Of, iyi bitirdik. Güzel. Güzel.